Merhaba canlar, ben Emrullah Zengin, Gönlü Zengin. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda karşımıza çıkan birinin anatomik beden dilini analiz etmeden önce giydiği kıyafetlerin rengine dair bir önceki videolarda birçok rengi renklerle analiz ettik. Karşımızda görünen bir kişiyi beden dilini analiz etmeden önce o kişinin giydiği kıyafet renginin o günkü ruh halini nasıl yansıtabileceğine dair analizlerimize yer verdik. Ve bu videoda da bu analizlerin toplamına değineceğim arkadaşlar. Yani renklerle alakalı ben aklımda ne tutuyorum onlara değineceğim. Bu video bu bahsettiğim tüm renkleri kapsıyor. Hepsinin burada bulabileceğiz. Kartelamızı tamamladık. O daha önceki videoları izleyen arkadaşlar, daha önceki videolarda gördüğünüz bu kartelamızı artık tamamlamış bulunuyoruz. Ve kartelamızdaki renklerin hepsinin tonlarına dair ben bu renklerde aklımda ne tutuyorum bunları paylaşacağım. Özet olarak daha doğrusu bütün bu renklerin özeti yer alacak burada. Yani şimdi buradaki başlıkları altındaki anlamları, terimleri görüp sakın demeyin ki ya bu renkten bu değil demeyin. Çünkü o rengin videosunu izleyin lütfen. Çünkü o renkte renkle alakalı tüm özelliklere değindim. Sadece ben kendimce o rengi öne çıkarttığım özellikler yer alacak. Yani o renklerle alakalı o videonun, beğendiğiniz renkle alakalı videonun tüm içeriğini izlemeden buradaki dinlediklerinizle beni yargılamayın lütfen. Gene standart videolardaki videolarla alakalı girişimi yapayım. Karşımızda gördüğümüz sevdiğiniz birinin, kendinizin veya karşımızda gördüğümüz herhangi birinin üzerine giydiği renkle alakalı analizler yaptık. O kişi bu rengi sevmiyor olabilir. O günlük üzerine o rengi atmıştır, gelmiştir. Bu da olabilir. Şu faktör unutulmamalıdır ki renk bilinçaltını fısıldar ve giydiğimiz renk de bilinçaltımızı şekillendirir ve hareketlerimizi, tavrımızı buna göre şekillendirir. İnsan da bir nevi su misali bulunduğu kabın şeklini alıyoruz ve biz de giydiğimiz kıyafetindeki rengin özelliklerini taşıyabiliyoruz veya o gün, o anlık o özellikleri yansıtabiliyoruz. Karşımızda gördüğümüz bu kişinin bu özelliklere dair bize neler fısıldadığına dair analizlerimize yer verdik. Bu videoda ise bu analizlerimizin hepsini bulabileceksiniz. Biri gelip oturdu karşınıza ve bu kişi bende ne ifade ediyor, şu anda nasıl biriyle muhatap oluyorum diye düşünüyorsanız eğer YouTube'a Emrullah Zengin renkler diye aratın lütfen. Bu videoyu bulun, sessize alın ve videonun sonuna kaydırın. Renklerle alakalı her şeyi burada kendime dair özetleri bulabileceksiniz. Hepsinde zaten üçer tane başlığı çıkarttım ön plana. Beynimde hepsini yer etmesini istemiyorum. Zihnimde kalabalık istemiyorum. Burada her zaman yanılma payımızın olacağını tekrar belirtiyorum. Yanılma payımız var ve bu renkler %100 doğru değildir. Bu renkler sadece bize bir şey fısıldar. Yani bir fısıltı gibi düşünün bunu. Daha o kişinin beden dilini analiz etmeye başlamadık. O kişiyi karşımızda gördük. Onunla şu anda konuşuyoruz veya karşımızda oturuyor. Buna göre bir profesyonel bir ön yargılı Ya da profesyonel olarak onun karakteri hakkında bir şeyler fısıldayacak bize renkler. Ve profesyonel bazı şirketler bu renklerin özelliklerini bilinçaltımızda yer etmesi için bu renkleri kullanıyorlar. Kurumsal kimliklerinde, logolarında, ambalajlarında, personel kıyafetlerinde, araç renklerinde. Amaçları tamamen bize o rengin özelliklerini bilinçaltımıza o markayla özdeşleştirmek yersek. Ve değindiğim bu tüm renklerin kendime dair özelliklerini şimdi bahsedeceğim sizden. Daha önceki videolarda, ilgili videoların başlıklarında tüm özellikleri bulabileceksiniz. Bu videoda ise sadece benim bu renklere dair çıkarttığım kendime notlarımı, beynimde tuttuklarıma yer vereceğim. Kırmızıyla başlayalım. Kırmızı giyinen birinde enerjik, özgüvenli ve tutkulu olduğunu düşünürüm. Siyah giyende ise hırs, zarafet ve matem olabileceğini düşünürüm. Mavide ise güven, verimli, sakin bir insan olabileceğini düşünürüm. Beyazda saflık, güven, istikrar düşünürüm. Sarıda ise eğlence, değişim, idealistlik bence. Gri, ciddiyet, tutucu ve otoriter bir. Lacivert, yönetici, sorumlu, özgüvenli biri olduğunu düşünürüm. Turkuaz da mutlu, canlı, değişimli, değişimi seven biri olabileceğini düşünürüm. Mor, saygınlık, melankolik, asillik olarak düşünürüm. Pembe, romantizm, rahatlık, sağlık. Turuncu, canlılık, yoğunluk, heyecan. Kahverengi, aceleci, sıcak, gelenekçi biri olarak imgeler, analizini biri olarak analizi ilk baştaki bir analizi yapmış olurum. Bu renkleri arkadaşlar tamamen ben kendim bu şekilde kodladım beynimde ve birine biyometrik okuma yapmadan önce, profil analizi yapmadan önce veya keyfine tamamen veya bir arkadaş ortamında rastladığımda bu yoğunluktaki renklerden birini giydiğimde aklıma genelde bu tarz şey gelir. Aslında gelmez yani, çok da düşünmüyorum bunları. O zaman takıntılı bir beyin oluyor yani. Ben sadece ihtiyaç halinde düşünüyorum bunları. Örneğin siyasiler konuşuyorken, biri beni kandırmaya çalışıyor mu, biri bana bir şey satarken bakıyorum, o zaman biraz böyle profesyonel olarak didikliyorum. İlişkilerde keza aynı şekilde. Yeni tanıştığım birinin giydiği kıyafetlerinde. Ona göre analizlerimi yapıyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Sizin beğendiğiniz renk bunlardan hangisi demeden önce. Beni az buçuk önceki videolarda da gördüğünüz üzere ben lacivert adamıyım. Laciverti seviyorum. Hoşuma da gidiyor bu renk. Bu rengin tonları da hoşuma gidiyor. Muhtemelen özgüvenli, sorumlu, yönetici, lider karakterli biraz biri olduğumdan kaynaklı. Gelişimimiz devam ediyor. Önceden mesela laciyi çok sevmezdim yani.
Siyah da keza mesela ben siyah bir tek sevmem. Ben aslında İsmail abi gibiyimdir. Yani renkli videolarda gördüğünüzde bir sarı renk yoktu üzerimde. Geri kalan her renk vardır üzerimde. İsmail, Leyla ile Mecnun'daki İsmail abi gibi her renk vardır benim üzerimde. Renkleri de severim yani. Renkli bir kişiliğim vardır. Siyah karşı biraz önyargılıyımdır. Siyah bende hep bir matem uyandırır. Karamsar bir renk geliyor. Hatta ben siyah renk bile demem yani böyle arkadaş sohbetlerinde. Siyah diye bir renk yok yani. Renksizliğin adıdır zaten siyah. Bu şekilde yorumlarım genelde. Sizin sevdiğiniz renkler ne canlar? Yorumlarda belirtin lütfen. Sevdiğiniz renkler, giydiğiniz renkler, takıldığınız renkler. Ve bu tüm özellikleri arkadaşlar siz mesela iyi nasıl kullanabilirsiniz? Bir beyin fırtınası yapalım. Yorumlarda yazın lütfen. Bir iş görüşmesine gittiğinizde ne giyersiniz? Biriyle buluşacağınız zaman ne giyersiniz? Birine bir şey satacağınız zaman ne giyersiniz? Pazarlamacıysanız eğer. Çünkü insanlar arkadaşlar görünüşleriyle ağırlanırlar, fikirleriyle uğurlanırlar. Klasik bir felsefi söylem olarak. Ve bu görünüşümüz de zaten tamamen giydiğimiz renklerden çoğunluğumuz renkleri temsil ediyor kıyafetler olarak. Siz bu renkler içerisinde bir ortamda, hangi ortamda mesela yaparken, giderken nasıl bir kombin yaparsınız üzerinizde? Yorumlara yazın lütfen. İçerik hoşunuza gittiyse beğenin ve takip edin lütfen. Katıl ve teşekkür butonları aktif olduysa değerlendirebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın canlar.